Uluslararası din ve inanç özgürlüğünü izleyen bağımsız bir ABD hükümeti danışma organı olan ABD Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu, küresel din özgürlüğü hakkındaki 2023 yılındaki raporunda Çin de dahil olmak üzere 17 ülkeyi özel kaygı duyulan ülkeler olarak listeledi. ABD Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu Başkanı Nury Turkel, pazartesi günü yaptığı basın toplantısında ABD Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu, dünya çapında yükselen otoriterlik ortamına rağmen Çin Komünist hükümetinin Çin içinde ve dışında din özgürlüğüne yönelik baskısından derinden endişe duymaya devam ediyor. Raporda belgelendiği üzere Çin, Uygur Müslümanlarına karşı gözaltı, zorla çalıştırma, siyasi beyin yıkama, kitlesel gözetim, zorla dinler arası evlilik, doğum kontrolü, kısırlaştırma ve kürtaja tabi tutarak soykırım uygulamaya devam ediyor ifadelerini kullandı. Çin'in en büyük petrokimya ürünleri tedarikçisi Sinopec, Doğu Türkistan'da yer alan ve 9472 metre derinliğinde olması beklenen Asya'nın en derin petrol ve doğalgaz sondaj kuyusu için süreci başlattı. Çin rejimi Doğu Türkistan'ı işgal ettiğinden beri Doğu Türkistan'ın doğal zenginliklerini Çin illerine taşıyarak enerji talebini garanti altına almak adına sömürgecilik politikası izliyor. Çin makamlarına göre projenin tamamlanması durumunda Çin'in ultra derin kuyu sondajı teknolojisindeki ilkler sıralamasında yerini koruduğunu bir kez daha gösterilecek. Kazakistan ve Çin vize muafiyeti anlaşması imzalamak üzereyken Kazakistan halkı daha anlaşmanın uygulanmasından önce Çinlilerin Kazakistan'a akın etmeye başlamasını protesto etti ve anlaşmaya şiddetle karşı çıkacaklarını açıkladı. Anlaşmaya göre vizesiz giriş yapan turistlerin karşı tarafın topraklarına girdikten sonra 30 gün kalmalarına izin verilecek ve toplam kalış süresinin 90 günü geçmemesi gerekecek. Anlaşma Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın 18 Mayıs'ta Çin'e yapacağı ziyarette resmen imzalanacak. Şu anda Kazakistan'ın her yerindeki halk Kazakistan için çok tehlikeli olduğunu söyleyerek bu anlaşmayı açıkça protesto ediyor ve topluca Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'e çağrıda bulunuyor. ABD'nin Pekin Büyükelçisi Nicholas Burns, Çin'le artan gerilimlere karşı iletişim kanallarının açık tutulması gerektiğini vurgulayarak farklı düzeylerde diyaloğa hazır olduklarını belirtti. CNN'in haberine göre Büyükelçi Burns, merkezi Washington'da bulunan düşünce kuruluşunun düzenlediği etkinlikte çevrimiçi konuştu. ABD'nin iletişimin dondurulmasından yana olmadığını vurgulayan Burns, iki hükümet arasında daha iyi iletişim kanalları, daha derin kanallar kurulması gerektiği görüşündeyiz. Çin'le görüşmeye hazırız. Bundan asla çekinmiyoruz. Umarım Çin tarafı bu konuda bizimle mutabık olur, dedi.
İnsan hakları uzmanları Çin'in Doğu Türkistan'dakine benzeyen sözde mesleki eğitim merkezi politikasının Tibetlilerin kimliğine tehdit oluşturduğuna dikkat çekerek Çin'in bu politika sayesinde zorla çalıştırma planını icra etmekte olduğunu dile getirdi. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na ait haber sitesinde yer alan bilgilere göre bağımsız insan hakları uzmanları ortak bir açıklama yaparak Çin'in Tibet'e uyguladığı sözde ucuz iş gücü ve sözde istihdam siyasetine dikkati çekti. Çin Dışişleri Bakanı Qin Gang, Pekin'i ziyaret eden Moğol mevkidaşı ile yaptığı görüşmede iki ülke arasında Kuşak ve Yol girişimi kapsamındaki işbirliğinin gelişmesini umduklarını belirtti. Taraflar, kum fırtınalarıyla mücadele ve sürdürülebilir kalkınma alanında işbirliğinin arttırılması konusunda da mutabakata vardı.